Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu iş hayatının ilk kuralı. yirmi altı yıllık bir iş hayatım var ve bana soracak olsanız iş hayatının birinci kuralı sakın ha sakın ya nasılsa beni görürler zihniyetinde olmayın arkadaşlar. Eğer yaptıklarınızın fark edilmesini sağlamazsanız insanlar onları görmeyecek. Bu benden size ilk kural. Ama farklı kaynaklarda böyle farklı ilk kurallar görmüştüm. Çok hoşuma giden iki tanesini daha paylaşayım size. Bunlardan biri diyor ki eğer reklamınız yoksa bir çalışansınızdır. Reklamınız varsa iyi çalışansınızdır. Reklamınız var ve az para alıyorsanız en değerli çalışan olursunuz diyor. İş hayatının ilk kuralı buymuş. Yine başka biri diyor ki eğer önemli bir problemde yetkinizi aştığı halde size danışıyorlarsa sakın ha sakın kahramanlık yapmayın. Çünkü mutlaka olaya çözüm değil suçlu aranıyordur. İlk kural bu. Öyle sazan gibi atlamayın. Ve bir diğeri de şöyle diyordu. Arkadaşlar iş hayatında yere düşen kalemi bile alsanız amma şahane kalem aldım deyip her yaptığınızı satmalısınız. Yoksa insanlar bir türlü farkına varmıyor diyor. Eminim ki sizin de iş hayatıyla ilgili farklı farklı kurallarınız vardır. O yüzden arkadaşlar sizden önce bu yoldan geçmiş insanların hataları ve doğrularından ders alın ve iş hayatınızda çok daha huzurlu, çok daha verimli, çok daha başarılı olun. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve önce oyunun kuralını oynayı öğrenip sonra da herkesten iyi oynamaya başlayacağınız harika bir gün diliyorum.